Çameli ilçesinde Çameli Sanayi sitesindeyiz. Burada bir olaya şahitlik yapıyoruz. Ustamız tanıyabilir miyim sizi?
Benim adım Güngör Güner. Yani Güner Oto Elektrik.
Öncelikle bir şey soracağım. Araçlarınızı tamir ederken doktorlarımızın kullandığı stetoskop diye aleti var.
Evet.
Bununla tamir ediyormuşsunuz.
Yani seslerini, dinamanın şarj dinamasının sesini dinliyoruz. Nasıl bir ses olduğunu, bilyesinde mi, neyinde olduğunu onunla duyabiliyoruz yani.
Yani tam bir neticeye ulaşıyor musunuz arıza konusunda?
Tabii sesi mesi bilye bozukluğunu ve herhangi bir sesleri aynen duyabiliyoruz yani. Mesela motorda bir ses bile olsa duyuluyor yani.
Bunu ne zaman kullanmaya başladınız peki?
Efendim bunu aşağı yukarı 4-5 yıldan beri kullanıyoruz. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Böyle din takıyoruz.
Bir görebilir miyiz?
Bu şekilde tutuyoruz. Dinamada nasıl sesin çıktığını biliyoruz efendim.
Şu anda arıza nedir?
Şu anda efendim bunda bir arıza yok. Şu anda bunda arıza yok.
Arıza yok.
Evet.
Arıza olduğu zaman nasıl bir tepki veriyor araç?
Böyle o zaman sesle bilye sesi geldi zaten belli oluyor. Ses garıltılı gurultulu çeviriyor. Biliyoruz yani.
Ya şimdi gelen müşteriler genelde böyle bu alette çalıştığınızı görüyor.
Evet.
Hiç şaşırt var mı?
Adam diyor benim arabamı ne yapıyorsun, ne dinleyin diye soruyor yani, merak ediyor.
<laughs> İlginç bir şey.
Evet.
Bunu ilk defa Denizli'de göreceksiniz. Belki Türkiye'nin başka bölgelerinde de vardır ama bu ilk defa Denizli'nin Çameli ilçesinde.
Evet.
Güngör Usta, kaç yıldan beri bu hizmettesiniz?
97'den beri.
97'den beri.
Evet.
Alete başlayalı 4-5 sene oldu.
Evet, evet efendim.
Bunu nerede gördünüz peki?
Bunu Deniz'de bir ustanın yanında gördüm. Baktım adam yapıyor. Sonra ben de denedim. Bunun içini tabi doktorlar hastalarda şeyin sacı var bunun.
Evet.
Onu şey yapıyorlar. Onunla güzel gelmiyor ama böyle içini çıkardığın zaman o sesi komple sana veriyor.
Peki biz deneyebilir miyiz?
Tabi deneyebilirsiniz efendim.
Buraya mı yapıyoruz?
Evet, tut efendim. Nasıl ses geldiğini bak.
Evet, tıkır tıkır ses geliyor.
Evet. Öteki olsa motorun sesini bile duyma şansın var.
Evet. Arkadaşlar da deneyebilir. Buyurun.
Ben de mi deneyeyim be?
Evet. Bak nasıl dalıyor.
Evet.
Doktorlardan mı ilham aldık diyeceğiz.
Evet.
Evet efendim, dinle.
Doktor Usta diye tanınıyor Çameli'de. Güngör Usta'mız.
Duyuyor musun abi ses nasıl olduğunu?
Tıkır tıkır ediyor, ne olacak?
Ya bunu herkes yapamaz. Sadece Güngör Usta'nın marifeti.
Evet. Evet.
Onun kulaklarına dayanaraktan.
Benim kalbimi de bak.
Benim kalbime bakmıyor.
Nasıl atıyordu ha?
Arabalara bak, arabaların kalbine.
Evet sayın seyircilerimiz, şu anda doktor arabaların kalbine bakan Arabaların kalbine bakan
Ben arabaların kalbine bakıyorsun. Gel bakalım gel. Evet biz yani bu bak şu anda adamın kalbi dinlemez.
SSKB'nin kalbine bak.
Sadece arabada.
kalbini bilmez. Sadece arabanın kalbine bakar, motorun sesini dinler.
Bak dinlemez yani.
Nasıl? Güp güp değil mi?
Demiyor.
Demiyor.
Deme mi?
Ses gelmiyor. Sadece arabada geliyor.
Ya size ne diyelim kısacası?
Ne diyelim efendim? Araba doktoru.
Doktor Kanal Usta.
Teleskopçu usta de.
Evet efendim diyebilirsiniz.
Evet. Eğer Denizli'nin Çaba ilçesine gelirseniz mutlaka ve mutlaka Doktor Güngör ustamızı görmenizi, eğer arabanız bozulursa, inşallah bozulmaz, mutlaka bekleriz.
Evet.
Böyle.